Lüks restoranları unutun. Pakistan'da gerçek yemek macerası sokaklarda yaşanır. Cızırdayan baharatların sesleri ve binbir çeşit yemeğin kokularıyla dolu canlı pazarları hayal edin. PAKİSTAN mutfağının ruhunu sokak yemeklerinde bulacaksınız. Kalabalık Lahore'den Karachi'nin kalbine kadar her köşe, tadılmayı bekleyen lezzetli bir hikaye sunuyor. Şimdi biraz çattan bahsedelim. Çıtır çıtır kızarmış hamur, nohut, patates hepsi çeşitli soslarla buluşuyor. Tatlı, baharatlı, ekşi, her lokmada bir lezzet patlaması. Bir keresinde Lahore'de bir sokak satıcısının çatı ışık hızıyla yapışını izledim. Elleri bir sihirbaz gibi hareket ederek basit malzemeleri bir sanat eserine dönüştürüyordu.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
PAKİSTAN sokak yemeklerini biryani olmadan keşfetmek eksik kalır. Bu, sıradan bir pirinç yemeği değil. Kokulu pirinç katmanları, yumuşacık et ve aromatik baharatlar, hepsi büyük bir tencerede mükemmel bir şekilde pişiriliyor. Sadece kokusu bile ağzınızı sulandırmaya yetiyor. Karachi'de ilk biryani denediğim günü asla unutmayacağım. Tadı unutulmazdı. Beni daha fazlasını istemeye iten karmaşık bir baharat ve doku karışımı. Karahi, adını pişirildiği wok benzeri tavadan alıyor. Şunu hayal edin, sulu et parçaları, soğan, domates ve zencefil, hepsi bir arada baharat karışımında cızırdayarak pişiyor. Karahi'nin güzelliği sadeliğinde ve tazeliğinde yatıyor. Şimdiye kadar yediğim en iyi karahi, Peşaver'de bir sokak köşesindeydi. Tam önümde pişirildi, kokusu, cızırtısı, tadı, PAKİSTAN sokak yemeklerinin özünü yakalayan bir deneyimdi. PAKİSTAN sokak yemekleri sadece bir yemekten daha fazlası. Bir yaşam kutlaması, kültürlerin bir karışımı ve ülkenin zengin mutfak mirasının bir kanıtı. Yabancılarla bir yemek paylaşmak ve tok bir karın ve sıcak bir kalple ayrılmakla ilgili. Bu yüzden kendinizi Pakistan'da bulursanız, lüks restoranları atlayın ve doğrudan sokaklara gidin. İnanın bana, damak tadınız size teşekkür edecek.